Ya din için biraz fedakarlık. Çocuğunu hafız et, İslam yolunda yetiştir, çarşafını giydir. E çocuğum aç kalırsa. E gidiyor gönderiyorsun üniversiteler erkeklerin içerisinde. Ar gidiyor, namus gidiyor, edep gidiyor. Hayatı boyunca Müslüman'a anlatamıyorum ben bunu. Sen hangi peygamberden bahsediyorsun? Hangi namus, iffetten bahsediyorsun bana? Hangi gavura sen telin ediyorsun? Kusura bakmayın. Din gitti, namus gitti, bizim bir kutsalımız kalmıyor. Bizim kutsalımız dinimiz, bizim kutsalımız namusumuz. Namus kimdir? Evladındır, kızındır. E gönderdin erkeklerin içerisinde akşama kadar eğitim. Şimdi eğitim demekle haram meşru mu oldu? Oradaki gayrimeşruluk ar namus mu oldu? Neyi kandırıyorsun? Beden eğitimindeki daracık eşofmanları e hangi teraziye koyuyorsun? Olanları anlatmaktan eriniyorum. Ha şurada bir kilometre yok. Üniversitenin orada. Nereye gidiyordum bir programa? Kayış Dağı'na mı gidiyorduk? Neyse artık. Her gün geçtiğiniz yer. Bir defa ben durdum o kavşakta. Habeş. Durdum bir saydım. on yedi tane bar pavyon saydım. on yedi tane. İçerisi görünmüyor. Loş ışıklar. İftira mı ediyorum ben? Şurada var mı yok mu? Siz söyleyin. Var. Peki kim bunlar? Ahmet, Ayşe. Ne yapıyorlar orada? Eğitim görüyorlar. Ya ne eğitim ya? Eğitimden çıkanların burada ne işi var? Yani yirmi tane otuz tane kız arkadaşım, erkek arkadaşım e, evlendikten sonra nasıl bir anne olur? Nasıl bir... Arkadaşlar, Allah gidişatımızı iyi eylesin. Bu kadar harama dünya dayanmaz. Bari bunu anla. Böyle laf üretmekle medeniyet, çağdaşlık tamam da e, e biz üniversite okumayalım mı? Sana ilme karşı çık demiyorum ki. Sen bir ilim elde ederken fıkıhta şu var. Biz dünyayı bir defa yaşıyoruz. Ayrıntıyı söyleyemem. üç dört sene evvel bildiğim gençler. üç tane delikanlı, iki tane kız bagajda doldurdular içkiler. Bu adresi de vereyim, bir şey olmaz. Şile tarafına doğru eğlenceye gidiyorlar. beş altı sene evvel. Orada da işte hız yapıyorlar. Tırın altına girdiler. Ve feci bir şekilde bu gençlerin hepsi öldü. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Medeniyet, uygarlık, hepsi üniversite gençleri. Ne oldu şimdi yani? Bu nasıl bir ölüm? Ya bitti yani, bir defa hayat yaşıyorsun. Bir defa ve sonsuz. Sen annesin, babasın, senin evladın bu. Allah gidişatımızı iyi eylesin. Tekrarı yok. Bitti. Beşi birden gitti. İmanlarını kurtarmıştır inşallah. Ama oturdukları yer kız erkek karışık. Manzara efendim bagaj fışkı dolu. E ne olacak şimdi bu? Ve gittikleri yer eğlence. Nereden tuttursan elinde kalıyor. E tamam sen anlamazsın. İşte bize diploma lazım değil mi? Bize üniversite okumayalım mı falan. Onu mu diyorsun sen bana şimdi? E ben sana onu mu anlatıyorum? Hayatımız boyunca niye ilimle meşgul oluyorum? Ben bugün sabahtan başladım bu saate kadar. Hatta bugün tevafuk tefsir kayıtları da yaptık. İnanılmaz, gözlerim kan çanağına döndü. Ben ilme mi karşı çıkacağım? Eğitime mi karşı çıkacağım? Ar namus diyorum.